Ee, herkese merhaba. Bugün sizlerle iki nokta sıfır bir Yaman ile gelen yeni Split haritasındaki Cypher kamera ve tuzak taktiklerini göstereceğim. Umarım bu taktikler işinize yarar. Ee, isterseniz hemen başlayalım. İlk taktiğimiz bir kamera taktiği olacak. Ee, şuraya atacağız.
Burası.
Tam buraya atacağız. Ee, bakın burada mavi ona kadar uğraşıyoruz. Mavi oldu. Tak, zıplayarak attım. Ee, bu bu kameranın işe yarayanı mesela adam şu işte adamımız e, rakip takımındaki kişi şu çizgiye gelene kadar bu kamerayı göremiyor. Yani bu çizgiye geldikten sonra artık kameraya görebilir.
Burası.
Bu, bu kameranın güzel yanı bu. Yani çok daha erken info, in, erken info verip takımınızı erkenden e, B'ye çağırabilirsiniz. İkinci kameramız ise şu şöyle bir kamera. Böyle bir kamera. Ee, gördüğünüz gibi e, bura B Heaven'ı görüyor.
Burası.
C T biri geçtim, ona göre çok rahat bir şekilde ve şurada pusan birileri var olabilir yani şu sol köşeye demek istiyorum.
Burası.
Ee, sonra B site gire giren biri var mı onu görüyor. Buradaki kişiler görüyor.
Burası.
Yani çok rahat, güzel bir kamera. Bunu bulmaları cidden çok zor. Yani buradan gelen bir adam buraya bakacağını düşünmüyorum.
Burası.
Ee, şimdi ise bir tuzak taktiği gösterelim. Bu tuzak cidden harika bir tuzak. Yani burada gördüğünüz gibi ilk başta kırmızı oluyor değil mi? Evet. Bu şöyle yapalım. İlk başta kırmızı. Bunu mavi olana kadar böyle yavaş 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 getiriyoruz. Mavi oldu, tak attım. Bir tane şey attım. Ee, biliyorsunuz ki bu Heaven'da oynayan adamlar genellikle böyle ilk başta böyle soluna şöyle bakar. Sonra sağına devam ederdi. Ama yani sağına sonra tuzağı görüyor ama sağına bakar hemen. Burada sağına bakar ama sağ, sağdaki hiçbir şekilde wallbang, wallbang'de hiçbir şekilde kıramaz. Bakın göstereyim. Gel göstersem bile gene kamera bende olacak. Neyse. Ee, wallbang hiçbir şekilde kıramaz. Ancak şu şekilde kırabilir. Ee, onu da buraya bakacağını düşünmüyorum ben açıkçası. Ee, e, şimdiki taktik, şimdiki A taktiklerimize geçelim. Ee, bu kamera cidden harika bir kamera. Yani bu kamerayı görmek için çok zor ve çok zor ve e, inanılmaz O P bir kamera. Bakın geliyoruz. Tak attım buraya. Bakın bura A main'i görüyor. Side'e girişi görüyor. Çok rahat ve C T'yi inanılmaz bir şekilde görüyor. Yani buraya bakması adamın nasıl diyeyim yani düşünmez bile burada olduğunu. Bu kamera cidden harika, efsane bir kamera. Yani bu kamera C T'yi çok rahat bir şekilde görebiliyor. Ee, ikinci kameramız şöyle bir kamera. Bir saniye. Şu tarafa getirebilirsem. Yeşil, e, maviye döndüğün tak attım. Bu da çok güzel bir kamera. Yani side'ı görüyor. İşte bir yandan Heaven'ı görüyor. City, e, City'den biri gelen var mı diye. Bu, bu, bu genellikle spike kurduktan sonra işe yarayan bir kamera.
Ee, ikinci, üçüncü kameramız şöyle bir kamera. Ee, bu kamera A M'ni görüyor, Heaven'ı görüyor, C T'yi görüyor. Bu da aslında bir savunmadan sonra, yani bu spike kurduk, kurulduktan sonra kullanılan kamera da savunmada kullanabilirsiniz ama e, yani spike kurulduktan sonra Heaven'a çıkmayı ben çok yemem yani, öyle bir yani ölürüm büyük ihtimal öyle yapsam. Tuzak taktiklerimizden biri de şöyle bir tuzak. Tak attım. Bu tuzak, evet, yani şimdi diyeceksiniz buradan gelen adam, yani burada nereden gelsin savunmada diyeceksiniz. Ee, bu spike kurulduktan sonra işe yarayabilir. Bu spike kurulduktan sonra işe yarayabilir. Spike, e, tuzak. E, bence gene savunmada işe yarayabilir. Çünkü adam yani bunu kırdığı anda bur yani nasıl diyeyim, şuraya, şuradan çıkabilirsiniz.
Burası.
Bir anda buradan çıkabilir, vurabilirsiniz yani. Ee, bu kamu bu tuzak çok işe yarar. Şimdi ise size çok çok rahat bir şekilde site tutan kamera, e, tuzak göstereceğim iki tane. Çok rahat bir şekilde site tutabileceksiniz bunlarla. Bir tane tak attım. Bir tane tak attım. Bıraktım. Ee, sonrasında şuraya kameramı attım. Sonra geldim buraya, tak bakıyorum. Hop, A, A, e, main'den geldiler saydı. Koşarak girdiler. Ben hemen bu kapasitelerimi açtım.
Kafes tetiklendi.
Adam takıldı, tak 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 indirdim. Yani e, cidden bu çok, yani o kadar O P bir savunma sistemi ki, yani ben bu savunma sistemini cidden çok seviyorum. E, inanılmaz güzel, yani savunabilirsin böyle sayede. Heaven'dan vurabilirsin. Yani illa side'e geçmeniz gerekiyor side'e savunmak için. Heaven'a çıkıp buradan da buradan Heaven'dan da vurabilirsiniz. Ee, bir de şöyle bir taktik var. Bunu böyle atarsınız. İşte bu da böyle kalır. Oraya bu dediğim bir yere de kamera atarsınız. Bu da çok güzel bir savunma taktiği. Mesela buradan gelen adam direkt açarsınız, vurursunuz.
Kafes tetiklendi.
Bu da çok kolay bir taktik. Ee, bugünkü videom böyleydi. Bu yeni Split'teki tuzak ve e, kamera taktiklerini gösterdim. Umarım bu taktikler e, sizin rekabetçi maçlarda ya da derecesi maçları kazanmanızı sağlar. Ve güzel ranklara ulaşırsınız. E, güzel yerlere gidersiniz. E, bir sonraki video gene bir rehber videosu olacak. Hangi map olduğunu Ascent diye, Ascent diye düşünüyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, herkese iyi günler dilerim.